Oğlum adam gitti artık oradan gitti.
Oo.
Lan ölüyorum.
Lan sonunda adam. Önümde.
One more, one more.
Oy.
Ne?
9 mermi var. Sen daha bak. Aha. Lan öldü. Duydun duydun.
Duydum.
Kaldırdılar kesin.
Kaldırmadı. Kaldırıyor. Şimdi kaldırdı.
Pompalı var. Aha.
Aha.
Aha. Kilini çaldı. Yani. Kör kör kör.
Oradan çıkma.
Nakı mı? Nak mı öldü, adam mı öldü?
Hayır bomba var burada.
Nak da nak. Adam var orada.
Sana da aydın. Lan görüyor.
Lan oğlum adam görüyor seni.
İçinde şeyin içinde. Şeyin içinde.
Deli.
Nasıl görüyor oğlum?
Bombayı şeyin içinde.
Orada dışarıdaydı.
Hayır çadırın.
Görüyor, oradan görüyor. İçinde.
Çadırın içinde. Hayır.
Çadırın içinde.
Şu an fark ettim çadır içi olduğunu da.